Bir sürü fizikçiyle konuştum. Hassas ayar uydurma. Mesela bir tane felsefe sempozyumu yapıldı. Şeyde Çanakkale, Asos'ta. Adam da diyor ki işte Amerika'daki yaratılışçılar uydurdu. Discovery Institute uydurdu bunu falan, böyle bir şey. Hawking, Leonard Susskind, Martinez, bunların hiçbir Discovery ile Discovery alakası olmayan insanlar savunuyor yani. O derece yani düşünün, Türkiye'de adam din felsefecisi, Tanrı, din felsefesi çalışıyor yani, ateizmi savunuyor. Bunun üstüne çalışan bir adam ve hassas ayarı bu kadar biliyor yani. Discovery Institute yaptı. Adam en ufak bir araştırma yapmamış. Yani Türkiye'deki durum bu. Sırf şeyde değil yani, sırf entelektüel sofistike olmayan insanlar, din, dindar olmayanlar da değil, ateistler de çok. Yani entelektüel sofistike ateist istiyoruz Türkiye'de. Çok az. İnanın çok az. İnanın çok az. Celal Hoca mesela çok şaşırtıcı kliplerini izleyin. Maymunun, zürafanın boyunu öyle bir açıklıyor ki Lamarck kuramını savunuyor sanırsınız. Çok samimi söylüyorum. Bazen evrimi Lamarck'la karıştırıyor mu diye çok merak ediyorum. Dikkatli izleyin videoları. Yani bilmiyorum. Milletin arkasından da şey yapmayalım şimdi. Başka